Depremden önce de yapmıştım. Bütün takımlarımızı gezmiş, durak durak saymıştım. Bugün Göksun Yusuf Bayram Demirci ilçe stadında Göksun Ülküspor'la birinci amatörlükte sezonu açıyorum. Birinci durağımız Göksun Ülküspor. İyi seyirler. Yusuf Bayram Demirci abimizi de rahmetle anıyorum. Evet, Göksun Ülküspor'un antrenmanındayız. Sezonu açtık demiştik. Yanımızda Göksun Ülküspor'un kıymetli başkanı Emre Çiçek var. Başkanım, bugün fikstürü çektik. Yeni sezon başlayacak artık. Hayırlı olsun diyelim. Neler söylersin?
Öncelikle Kahramanmaraş'tan ilçemize kadar teşrif ettiğiniz için şahsınızda sizlere çok teşekkür ederim. Ekibinize çok teşekkür ederim. Deprem öncesi de sizin de az önce bahsettiğiniz gibi yine kulübümüzü ziyaret etmiştiniz. Tabii sizlerin buraya gelmesi bizleri de onurlandırıyor, bizleri de gururlandırıyor. Biz bildiğiniz üzere 2021 yılında yeni kurulmuş bir kulüptük. Deprem öncesi kurulduk. İlçede daha önce A takımımız bulunmuyordu. Genç takımlarımız vardı. İlçede bunu eksik olarak gördük o dönem. Bir kulüp kurarak lige katılmaya başladık. Tabii ilk sezon ilk üçte pandemiden dolayı tüm ligler birleşmişti. İlk üçte tamamladık. Bu başarı da bizi gururlandırdı. Deprem yılında da yine sizin bildiğiniz üzere biz bir maç eksiğine bölgesel ligden olduk. O dönem Kara Ziyaret Spor çıkmıştı. Bizim bir maç eksiğimiz vardı ama puanlarımız aynıydı. Averajla Kara Ziyaret çıkmıştı. Tabii bu yıl yine bir ilçe takımı olarak Bal Ligi'ni düşünerek bir kadro oluşturmaya çalıştık. Bu yıl yeni ekiplerimizi oluşturduk. Sportif direktör getirdik. Derviş Şahin Beyefendi'yi. Teknik sorumlu Murat Urç Beyefendi ile anlaştık. Kaleci antrenör olarak İbrahim Erdem Beyefendi ile anlaştık. Geçtiğimiz sezondan oyuncularımız var. Bu yıl dördüncü sezonumuz bizde altyapıdan 4 yıl önce başlayan gençlerimiz A takıma yükseldi. Onlar var kadromuzda. Dışarıdan değişik transferlerimiz var. İnşallah bu yıl Bal Ligi'ni olmasını temenni ediyorum. Diğer tüm kulüplerimize de başarılar diliyorum. Ama buradan diğer kulüplerimizin de geçtiğimiz yıllarda karşılaştığı sorunlara da değinmek isterim. İlçede tek A takım olduğumuz için bir tesis problemimiz yok. Şimdi Kahramanmaraş merkeze baktığımız zaman bugün profesyonelde 2 takımımız var. Bal Ligi'nde 3 takımımız var. Bal Ligi'ndeki 3 takımımızın ikisi merkezde. Dolayısıyla tesis sorunları yaşamaktalar. Tabi orada idman şartları daha farklı. Bir sahayı yeri geliyor 4 kulüp kullanıyor, yeri geliyor 3 kulüp kullanıyor aynı saatte.
Bu da Bal Ligi'nde doğal olarak kulüplerimizin yetersiz kaldığını gösteriyor. Bal Ligi'nde yıllardır Kahramanmaraş adına bir başarı elde edemedik. Ben ilçe takımlarından, sadece ilçemiz için konuşmuyorum tabii. Kuzey ilçeler olur, güney ilçeler olur. Bal Ligi'nde ilçe takımlarının olması hem taraftar anlamında, hem destek anlamında, hem tesis anlamında daha başarılı olacağı inancındayım. 19 Ekim'de ilk maçımızı gerçekleştireceğiz. Deplasmana gideceğiz. Kahramanmaraşspor ile karşılaşacağız. Şimdiden tüm kulüplere başarılar dilerim.
Evet, şimdi yanımızda Göksun Ülküspor'un sportif direktörü Devriş Şahin var. Kendisi Ankara'dan geldi şehrimize.
Evet.
Takımın durumu hakkında neler söylersiniz?
Öncelikle Kahramanmaraş depremimizde vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tekrarının yaşanmaması dileğiyle. Takımımız şu an için birinci hazırlık kamp döneminde. Güzel bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Önemli isimler getirdik, kariyerli futbolcular getirdik. Hedefimiz Bal Ligi. Mücadeleye her daim varız. Hırsımız da sahada, mücadelemiz de kulübümüze yakışır bir şekilde daima sahada olacağız. Bütün takımlara da başarılar diliyorum.
Oyuncu isimlerini bize söylerseniz.
Tabii oyuncu isimleri anlamında Ankara Sal Ligi'nden, Süper Amatör Lig'den Kamilcan Özata, yine Arda Güler'in Gençler Birliği takım arkadaşlarından Halil İbrahim Bozyel gibi oyuncuları getirdik. Yine yerel amatörlerden de birkaç oyuncumuzu getirdik. Zaten sahada görecekler. Oyuncunun isminden çok oyuncunun potansiyelini ben sahada göstermek istiyorum. O yüzden buradayız. Umarım Göksun şehrine de renk katabiliriz.
Grubu çektik bugün fikstürü. Grup nasıl sizce? Bildiğiniz kadarıyla.
Bildiğim kadarıyla birkaç kulübün daha önemli takımlar kurduğunu duydum. Rakibimize kim olursa olsun sahada başarılar diliyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız.
Evet, Göksun Ülküspor antrenmanındayız. Göksun Ülküspor'un yeni teknik direktörü Göksunlu Murat Kuş'la beraberiz. Hocam hayırlı olsun. Artık bundan sonra ilçenin takımına hizmet edeceksin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söylersin?
Tekrardan Göksun'umuza hoş geldiniz siz de Orhan kardeşim. Biliyorsunuz dediğiniz gibi ben zaten Göksunluyum. Bura benim kendi memleketim. Uzun yıllar burada futbol oynadıktan sonra o zaman o şekilde hizmet etmiştik. Şimdi de kısmet oldu. Teknik direktör olarak hizmet edeceğiz. Biliyorsunuz 3 yıldan beri Göksun Ülküspor'umuz playoff'larda kalıyor. Ama maalesef bir türlü orayı aşamadık. Amacımız Göksun olarak, Göksun Ülküspor olarak inşallah o çıtayı artık aşıp Göksun'umuza bir şampiyonluk yaşatıp buraya Maraş dışından diğer takımların, diğer şehirlerin takımlarını getirip farklı bir hava kazanmak istiyoruz. Farklı bir hava yaratmak istiyoruz Göksun'umuz için inşallah.
Grup nasıl hocam sizce?
Grup ben biliyorsunuz yani Maraş'ın bütün takımlarını biliyorum neredeyse. Yani diğerleri gelseydi çok farklı olur muydu? Bence olmazdı. Bütün takımları biliyoruz. Yani gruplar çok farklı bir şey söylemek istemiyorum. Yani hani şu takım daha olsaydı, bu takım olmasaydı diye bir şey söylemek istemiyorum.
Hocam takım ne durumda? Hazırlık kapsamında eksik bölge oyuncu var mı?
Takımımız bugün 7. antrenmanı yapıyoruz. Haftada 4 antrenman yapıyoruz şu anda. Arkadaşlarımızın çoğu siz de biliyorsunuz dışarıdan geldiler. Bir taraftan yükleme yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan arkadaşları tanımaya çalışıyoruz. Yani şu anda yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Bir iki eksik yerimiz var mevkilerde. Orayı da yönetim kurulumuz, başkanımız çalışıyor. Dolduracağız inşallah. Ondan sonra Allah'ın izniyle Bismillah diyeceğiz. Ligimize başlayacağız.
Göksun Ülküsporlu oyuncuların da görüşlerini alacağız yeni sezon öncesinde. Tecrübeli oyuncumuz Mehmet Poyraz ve Ali İbrahim Bozgel var yanımızda. Önce Poyraz'dan başlayalım. Evet, yeni bir takım. Neler söylersin?
Abi yeni bir takım, yeni bir heyecan. İnşallah 2024-2025 sezonu bizim için uğurlu gelir, şanslı getirir. Çalışıyoruz, emeklerimizin inşallah karşılığını alırız. İnşallah mutlu sona ulaşırız. Ekibimiz güzel, genç bir takımız. Hazırlık aşamasındayız şu an. Bu 5. 6. antrenmanımız. Maçlarımıza daha bir 2-3 haftamız var. Öyle biliyorum inşallah bir aksilik çıkmazsa. İnşallah emin adımlarla hedefimize ulaşacağız bu sene.
İnşallah yeni sezonla hep birlikte güzel bir takım kurduk. Yönetimimiz olsun, oyuncu arkadaşlarım olsun, hocalarımız olsun gayet iyi. Her şey çok olumlu ilerliyor. Allah nasip ederse hedefimiz bala çıkmak. Allah nasip ederse bu sene bu isteğimizi, hedefimizi gerçekleştireceğiz.
Evet, Muhammed Şahin'le beraberiz. Takımın kurulduğu günden beri 4 yıldan beri bu takımda oynuyor. Sen neler söylersin yeni sezon?
Evet. Yeni arkadaşlarımız var. Yeni bir oluşum. Arkadaşlarımız dışarıdan gelen var, içeriden var. Yeni bir atmosfer. Şampiyonluk yolunda büyük hedeflerimiz var. Kesinlikle Bal Ligi düşünüyoruz. Yani playoff'ları falan hiç düşünmüyoruz. Direkt Bal Ligi takımı kurduk. En iyi şekilde Göksun Ülküspor'u hedeflerimiz doğrultusunda yükseltmeyi düşünüyoruz. 3 sezondur elde ettiğimiz başarılar hep yani deprem olsun, bazı konular olsun bir türlü şanssızlıklar oldu. Çıkamadık. Ama bu sene inşallah Bal Ligi'ne, yani Bal Ligi'ne takım kurduk diyelim. Her şeyin hayırlısı olması dileğiyle meşaleleri yaksınlar. Şampiyonluk yakın.
Sezon
Sakatlık olmadan yeni bir sezon geçirmemiz dileğiyle tüm takımlara başarılar dileriz.